ചെയ് കാര്യക്കേ ആളുകളേ ആയിനാ താളീ കൊണ കൊണത്തേ

abi de böyle koşuyordu ben burnunu alıyorum bir dakika zev brown'u kurtardım geliyorum yani yüzünüle deras abi moru gözler laldi ama bir şey olmaz herhalde hayır sarı sarı ne yapacağım işte en başta bakodlar lazım olur kutu baba mesela bez bez bez

ൾക്ക് <laughs> തലമുറ 영상편집 어, 및 <목소리도> टा बायक करू काम